Eagle double G. Da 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 da.
PC Dünyam kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda bilgisayarlarımızı süreli olarak nasıl kapatırız, yani bir kapanma süresi nasıl ayarlarız, buna bakacağız. Bunun için öncelikle başlattan çalıştıra geliyoruz. Ya da direkt cmd yazıp komut sistemini açmamız gerekiyor. Komut sistemini açıyoruz ve daha sonra burada yazacağımız komutlar var. Shutdown boşluk tire s boşluk tire f boşluk tire t ve bir boşluk daha yazıyoruz. Ve ne kadar süre sonra kapanmasını istiyorsak onu saniye cinsinden yazıyoruz. Bu da ne demek? Mesela 1 saat için 3600 saniye. 2 saat için işte 7200, 3 saat için nedir? 10.800. Bu şekilde bunları da yine videonun açıklama kısmında detaylı olarak vereceğiz. Kodları da orada yazacağım. Kopyala yapıştır olarak yazıp bilgisayarınızı istediğiniz saatte belirttiğiniz sürede kapatabilirsiniz. Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. PC Dünyam kanalından iyi günler dileriz.